Ben insan haklarını geçen yıldan bu yıl mesela Ahmet Taş hocamla birlikte o kadar iyi oturttum ki, yani insan haklarına yönelik benim mesela şöyle bir avantajım da oldu. Hiçbir ön yargım yoktu. Genelde çünkü arkadaşlarımda bunu görüyorum. İnsan haklarına yönelik bir ön yargı oluşuyor. E, tamamen belki e, oturtamamaktan dolayı. Benim öyle bir ön yargım yoktu. E, o yüzden e, o dersi severek dinliyordum. E, Ahmet Hoca ile birlikte gerçekten çok güzel bir temel attık. Her şey böyle benim kafamda oturmuştu artık. O yüzden e, insan hakları ile ilgili ekstra farklı bir yerden bir şey dinlerken e, kafam karışmıyordu. Ne yapıyordum? E, farklı bir anlatım varsa, kafamda işte farklı kalacak bir şey varsa temel kaynağım yakın eğitim kaynağıydı. Herhangi bir farklı bilgi öğrendiğim zaman ben geliyordum yine Ahmet Hoca'nın kaynağının üzerine yazıyordum. E, yakın eğitimle birlikte insan haklarında Ahmet Hocam, işte Türkiye ekonomisi de Burcu Hocam. Benim ana kaynaklarım bu şekildeydi. Bu benim tarih kaynağım mesela İsmail Hocamızın. Hocamız derste birçok şey söylüyor ve ben onu hemen o kenara not alıyordum. Gerçekten böyle üzerine durup düşünmemiz gereken, vakit ayırmamız gereken bir sınav ve sıfırdan hazırlanıyorsak, ben bunu yine söyleyeceğim tekrar tekrar, sıfırdan hazırlanıyorsak kesinlikle ve kesinlikle tek kaynaklarla, e, tek bir e, yolda devam etmemiz gereken bir
Asıl tekrar kaynağımızın ders takip notlarımız, ders kitap modüllerimiz olması gerektiğini ama bunların da derslerle beraber zengin, zenginleştirilerek, güçlendirilerek, renklendirilerek, marjinlerine notlar alınarak, anahtar kelimeler vesaire eklenerek, hatta gerekiyorsa veya sen daha iyi çalıştım, çalışmak istiyorum diyorsan dış kaynaklardan da beslenerek görmüş olduğun ek bilgileri buraya eklemek suretiyle aslında ders takip notunu bir tekrar kaynağına dönüştürüyorsun. Ana tekrar kaynağı da bu oluyor. Kader bunun çok güzel bir örneği.